Efendim merhabalar, iyi akşamlar. Ee, <coughs> pardon yine <coughs> başkent Ankara efendim. Her zaman olduğu gibi e, yine serin, soğuk. Ee, ne yapmışız efendim menüde? Tas kebabı, çoban salata, e, ma- vitaminli mandalina'ya benzer güzel bir şey. Meşrubat diyelim efendim. E, bardağım, çatal kaşık. E, bugünkü menü bu efendim. Gelelim yavrularıma Aruşka ile Besta. Ha bir de kola var efendim. Kolayı da göstereyim. Gelelim e, Aruşka ile Bestami'ye efendim. E, Reflex marka e, yaş mama e, ve kuru mama efendim. Biftekli. E, ondan sonra şimdi bu yaş mamayı buraya boşaltacağım iki tarafa. E, ma- mamalarını yedikten sonra ne yapacağım? E, ödül kemiği var efendim. Ödül kemiğini de bunlara takdim edeceğim efendim yavrularıma.